Bursa'da Emirsultan Hazretlerinin türbesinin ve camisinin bulunduğu mahallede yüzlerce yıldır Ramazan ayında sahurda davul çalınmıyor. Mahallede davul çalanların tokat yediği, aklını kaybettiği ve farklı hallere büründüğü yönündeki rivayetlerden dolayı yıllardır bu mahallede davul çalınmıyor. Her yıl geleneksel sahur davulcuları “Pilava, pilava” diye bağırırken bu sene mahalle yönetimi zillere basarak mahalleliyi sahura kaldırma görevini kendi yapıyor. elli senedir Emirsultan Mahallesi'nde ikamet eden Emirsultan Mahalle Muhtarı Yusuf Ziya Aydınlı, “Bizim mahallemizde asırlardır davul çalınmaz. Davulcularımız gece sahura davet ederken “Pilava, pilava” diye bağırarak vatandaşlarımızı sahura kaldırır. Emirsultan Hazretleri Bursa'nın komutanı, aynı zamanda Peygamber Efendimizin soyundan gelen bir zattır. Bu yüzden saygı olarak davul çalınmıyor.” diye konuştu. Aynı zamanda Peygamber Efendimizin soyundan gelen bir zattır. Bu yüzden saygı olarak davul çalınmıyor diye konuştu.
Hasan Kamil Karaalp.
Şimdi Hasan amca, buralarda bir duyum varmış. Davulcular geceleyin işte korkularından iddialara göre davul çalmazlarmış. Yine iddialara göre yok davul çalan davulcu vaktiyle işte geceleyin kendini mezarlıkta bulmuş da falan da. Siz bu konuda neden düşünüyorsunuz? Neden davul çalınmaz buralarda?
Şimdi istersen oradan başlamadan İslam'ın kutsal saydığı noktaların, kutsal saydığı kişilerin, kutsal saydığı mekanların İslam'da ayrı bir yeri vardır. Tamam mı? Bir Müslüman bunlara saygı gösterir. Allah'a saygı gösterir, peygambere saygı gösterir, peygamberin yattığı yere saygı gösterir. Geçmişe dönüp bakarsak, ecdadımız Osmanlı, efendim bu Bağdat Demiryolu'nu yaptığında, Medine'ye yaklaştığında ustalara der ki, Allah Resulü'nün kabrine yaklaştığınızda demirlerin, rayların üzerine keçe döşeyin.
Trenin yaptığı gürültü Allah Resulü'nün manevi ruhunu rahatsız etmesin. İnşaatlarda çalışanlara da efendim gene çekiçlerinin alt tarafına keçe yapıştırmalarını söylemiştir. Çünkü çekici vurduğunda çıkan ses gene Allah Resulü'nün ruhunu eziyet etmesin diye yapmışlar. Tamam mı? Bunun gibi bizim ecdadımız, bizim insanımız her devirde efendim yaşantısı ne olursa olsun ezan-ı Muhammediye okunurken ayak ayak üstüne atmaz, ayağını indirir. Efendim gene bizim Ege'de mesela düğünlerde çok içki içilir. Ama bu içki içen insanlar da dahil, davulcular, zurnacılar camilere elli altmış metre mesafeye geldiklerinde davullarını durdururlar. Efendim camiden geçtikten sonra tekrar davulunu çalmaya, çalmaya başlarlar. Şimdi burada da Bursa'da bu Emirsultan maneviyatın yoğun olduğu bir yer bu. Bursa'da malum pek çok yatır var, pek çok değerli insan var, çok çok manevi değer var. Bu değerlerin gene önde gelenlerinden birisi de Emirsultan Hazretleri'dir. Şimdi bu işin özü olan manevi kişinin, manevi zatın ruhunu eziyet etmeme duygu ve düşüncesiyle de Ramazan'da Ramazan davulu çalınmıyor. Ama ne zamandan beri çalınmıyor ben şahsen bilmiyorum. Ha, niçin çalınmıyor? Efendim işte bu manevi şahsiyetin ruhunu efendim taciz etmemek için çalınmıyor.
Peki nasıl uyandırıyorlar?
Ha, uyandırma işi şöyle.
Ee,
Mesela bizim mahalleye gelen efendim kişi mahalleye girer girmez bağırıyor. Pilav, pilava, pilava diye bağırıyor ve geliyor evin ziline basıyor. Efendim biz bununla uyanıyoruz. Aslında belki buna bile gerek yok ama artık herkesin evinde saat olduğu düşünülürse, telefonlarımızda da uyarma alarmlı olduğu düşünülürse bunların hiçbirisine gerek yok. Ama bu bir kültür bu. Bu bir adet. Bu şekilde devam ettirilmeye çalışıyor. Sanırım zaten sadece Emirsultan semtinde bu efendim davul çalmama mevzu var. Yoksa gece biz kalktığımızda diğer mahallelerden gelen davulların sesini duyuyoruz. Bunun aksine başka bir takım uydurma şeyler anlatılmış olabilir.
Ama başka bir şey olduğu kanaatinde değilim. Bunun özünde yatan buradaki Emir Sultan Hazretleri'nin manevi varlığına saygı göstermekten başka bir şey değildir kardeşim.
Peki bu diğer iddialar acaba insanlar biraz korksun da hani en azından davulcular cesaret edemesin diye mi? Hani çünkü o e, hem
Her zaman, her zaman bu tip hikayeler anlatılır. Ama bunların doğru olduğunu sanmıyorum. Yine o insan da belki bu anlatılanların etkisiyle çal desem bile çalmak istemeyecektir yani. Ya niye ben o zaman e, bu böyle manevi kişiyi rahatsız edeyim diye yapmayacaktır. İşin özü budur. Bilemiyorum. E, resmi kanallarda nedir, ne değildir, nasıl değerlendirilir bilemem.
Yusuf Bey e, Emir Sultan Mahallesi'nin muhtarı olarak e, biliyorsunuz Emir Sultan'da davulcuların Emir Sultan Hazretlerine e, saygıdan ötürü gece davul çalmadıkları yönünde bili- yıllardır bilinen bir gerçek. Ama bir de bunun başka türlü öyküleri var ki rivayetler. Sanırım mevzuyu da biraz daha enteresan kılan da o rivayetler. Şimdi biz asıl resmi ağızdan, birinci ağızdan bu işin astarı astarını sizden öğrenelim dedik. Bu konuda neler düşünüyorsunuz? Bize bir anlatır mısınız?
Ben Emirsultan Mahalle Muhtarı Yusuf Ziya Aydın'la üç dönemdir mahallede muhtarlık yapmaktayım. elli iki senedir de mahalle sakiniyim. Bizim gençliğimizde de büyüklerimize, amcalarımıza, dedelerimize sorduğumuzda Emirsultan ve civarında kesinlikle davul çalınmamakta. Ramazan dolayısıyla. Bu çalgı olduğu için Emir Sultan Hazretleri'ne peygamber torunu olduğu için saygıdan dolayı. Gece davulcularımız zillere basarak sahura davet olarak pilava pilava diye vatandaşımızı sahura kaldırıyor. Ha, daha önceleri söylenen bazı rivayetler var. Çalındığında davulcuyu yıldırıma kadar attığını söylüyorlar. Onlar rivayet. Hani biz de büyüklerimizden duyduklarımız. Hani buranın özü bu. Davulcularımız otuz gün bir fiil gece bütün zillere basmak kaydı ile sahura davet olarak pilava pilava vatandaşımızı sahura kaldırıyor.
Ee, peki vatandaşın buna e, tepkisi nasıl oluyor?
Vatandaşımızın tepkisi güzel tepki. O da tabii onlar da mahallemiz bizim manevi yönden Emir Sultan Hazretleri olduğu için bütün hepsi de bunu biliyor. O saygıya da hepsi özen gösteriyor.
Şimdi bu rivayetler, malum rivayetlerin aslında en azından insanlara biraz daha duyarlı olma yönünde belki halk arasında uydurulmuş da olma ihtimali var mı?
Ama yok, o şöyle, hani o saygı olayından eğer uydurulma olmuş olsaydı hani bu bu zamana kadar gelmezdi.
Hakikati var mı mesela?
Artı bizim burada Düğün olsun, evlenme cemiyeti, sünnet cemiyetlerinde Emir Sultan'a geldiklerinde davullu, dümbelekli kesinlikle civarda girdiği müddet zarfında Emirsultan sınırlarına bütün herkes çalgıyı bırakır.
Yo, bu hani işte mezarlıklara bırakılma hadiselerinden ba- bahsediyorum. Bazen hani insanları böyle korksunlar, şey yapsınlar da kimse çalmaya cesaret edemesin diye söylenti.
<laughs> Yok öyle. Öyle bir şey yok. Sadece işte bunu artık böyle bir gel, geçmiş gelmiş dönemde hep söylenilenler kesinlikle hani Emir Sultan'a saygıdan dolayı davul çalınmamaktadır.
Evet, çok teşekkür ederiz Yusuf Bey.
Ben teşekkür ederim.